Evet, merhaba.
Sesim güzel gidiyor mu? Merhaba. Mikrofonu açtım ben bayağı ya.
Tamam, tamam şimdi geliyor. Nasılsınız?
Şöyle biraz şeyin üzerine koyacağım. Oradan konuşacağım.
Tamam, tamam. Evet, tamam. Mikrofondan memnun musunuz? Nasıl mikrofon?
Güzel güzel. Yani bir iki deneme kaydı aldım. Güzel gözüküyor.
Aha, evet.
Öyle de devam edelim.
İnşallah. Bakalım. Evet, anlatın. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz?
Ne yapalım? Evdeyiz. Bildiğin gibi değişen bir şey yok.
Biz de evdeyiz. Ev. Normal evdeyiz yani. Öyle.
Normal evdeyiz.
Normal ev. Aynen. Evet, yani kötü haber demeyeyim de işte bu korona devam edecek yani. Pek biteceğe benzemiyor. Çünkü hani insanlarda şu algı var. Sen de eminim bana katılacaksın.
Hı.
Yani virüs çıktı. 2020 yılındayız. Teknoloji çok ilerledi. Hadi çözüm bulsunlar. Böyle bir şey değil ki. Yani hani değil. Bunun keşif süreci var. Ne kadar çok akut ya SARS'ın açılımını öğrendim ben mesela. Severe, değil mi?
Evet.
Acute Respiratory System. Yani ben bilmiyordum açıkçası.
Evet.
Yani hani şey ciddi değil mi?
Yani
Ciddi
evet.
aynen akut solunum rahatsızlığı. Hani
Evet.
yani öyleymiş.
Var. Bir de şey var. MERS var bir de. Biliyorsun değil mi onu da?
Heh, bir de MERS var. MERS'in açılımını unuttum. Okumuştum. Neydi?
O da Middle East. Hani Orta Doğu.
Ha, Middle East. Evet, Orta Doğu. Bir de İspanyol gribi falan vardı. Bir de öyle şey. Neyse.
O eski ama İkinci Dünya Savaşı'nda falan. O zamanlarda değil mi?
Evet.
Birinci Dünya Savaşı pardon. Yanlış olmasın.
Evet.
Birinci Dünya Savaşı zamanındaydı İspanyol gribi. O zaman çıktı. Salgın.
Evet.
Neyse yani aslında şey SARS ve MERS aynı tip hani aileden, virüs ailesinden korona virüsünden.
Hı hı. Hı hı.
Bu tabii daha büyük bir şey oldu.
Ve hani solunum yolu rahatsızlığı olduğu için hemen çözüm bulunsun isteniyor.
Daha şey oldu. Evet.
Ama yanlış, yanlış bir ifade. Yani o virüsü önce bir tanımak lazım. İşte nerelerde uygun, hangi koşullarda yaşıyor, hangi koşullarda yaşamıyor onu bilmek lazım. Yani bence hani teknoloji gelişti, hemen aşı bulunsun istiyor insanlar.
Nasıl? Ama evet nerede o bu oluyor? Yani şeye alışmışız ya. Bu şey vardı, tarihçi adam var ya, Emrah Sefa Gürkan.
Hı hı.
Şey diyor, Çünkü diyor biz diyor şöyle bir zamanda yaşıyoruz diyor. Bize diyor hep diyor şey diyor, dünya böyle falan diye ama öyle olmadığını anladık diyor.
Evet. Hı hı.
Hakikaten de öyle aslında bizim yaşadığımız gerçek dışında bambaşka bir dünya var. Biz kendi dünyamızda yaşıyoruz ama farkında değiliz.
Kesinlikle.
İşte böyle bizi etkilemediği sürece farkında da olmuyoruz. Anca böyle durumlar olacak ki biz de böyle başımıza gelecek.
Maalesef.
Hayatımızın akışı değişecek.
Maalesef.
Anca o zaman farkına varacağız.
Evet, yüzyılda olan bir şey geldi, başımıza geldi. En azından hani bize Y kuşağı mı diyorlar, Z kuşağı mı? Her neyse artık tam olarak bilmiyorum ama evet, evet, bizim kuşaktaki insanlar, bireyler yeni karşılaşıyorlar.
Biz ne yapıyoruz acaba ya? Y galiba. Z değil. Hı.
Hele yani zaten biz seninle bu konu hakkında konuşmuştuk ama şöyle bir durum da var. Bu insanları ne kadar çok tutabilirsiniz daha evde? Hani para ve ekonomi kısmını geçtim. Psikolojik hastalıklar baş göstermeye başlayacak yani.
Çünkü bu jenerasyon bir şey görmedi senin dediğin gibi. Böyle ciddi bir kriz görmemişti yani. İşte ekonomik sıkıntılar her zaman olduğu gibi bizde de vardı. Her zaman olduğu gibi.
Evet, evet.
Ama bu çağdaki yani kıyaslandığı zaman öncekilere oldukça böyle şey yani hafif geçen bir şeydi. Ciddi ciddi böyle savaşlar vesaireler onlar sadece işte dünyanın bazı belli coğrafyalarını etkiliyor. Orta Doğu vesaire o civar.
Veya tarihte olmuş okuduk, geçti. Hani bir daha başımıza gelmez. Zamanı zamanında yaşandı.
Evet tabii
Hı hı.
savaşlar, işte krizler, bunlar sanki hani eskiden oluyordu böyle şeyler ama işte teknoloji bakın öyle bir ilerledi ki artık işte şey de öyle söylüyor mesela Sapiens kitabında yazarı Harari de öyle söylüyor.
Evet, evet. Hı.
Yani diyor ki önceden diyor insanlar diyor yani açlık oluyordu diyor, kıtlık oluyordu diyor. Bir sürü insan ölüyordu diyor. Bir şey vuruyordu. Hani bir sene mahsul vermiyor şeyler, tarlalar. Ekin vermiyor. Bir kıtlık oluyor. Nüfus böyle hani üçte biri falan ölüyor nüfus. Öyle durum.
Gidiyor, aynen. Aynen.
İnsanlar böyle artık açlıktan böyle ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Ne yiyeceklerini böyle yenmeyecek şeylere falan böyle tenezzül etmeye başlıyorlar.
Evet.
Bakın diyor artık diyor öyle kitlesel ölümler yok diyor. Eskiden diyor bir hastalık oluyordu mesela diyor. İşte atıyorum çok basit bir şey işte çocuk hastalıkları, işte çiçek hastalığı falan böyle. Bu diyor eskiden olduğu zaman işte yani bundan birkaç yüzyıl önce işte bir köyü, kasabayı hatta bir şehri diyor böyle kırıp geçiriyordu insanlar hani işte Çok sayıda ölümler oluyordu ama diyor artık işte aşılar var, tedaviler var vesaire vesaire. Artık öyle bir boyuta geldi ki diyor. Hani bireysel ölümler oluyor ama öyle kitlesel ölümler falan olmuyor. Evet, şimdi mesela 2020 senesinde biz hala da bunların olabileceğini yaşamış olduk, görmüş olduk.
Görmüş olduk. Aynen öyle. Görmüş olduk.
Aynen.
Biraz da güzel şeylerden bahsedelim. Mesela bu küresel ısınma duracak gibi.
Aynen.
Afiyet olsun.
Evet.
Benimki de ocakta. Evet, neyse.
Evet, devam.
Örneğin mesela Eminönü'ne yunuslar geldi. Hem de bayağı yunuslar geldi. Bir iki değil.
Ha, evet şey nerede?
Evet.
Antalya'da Bodrum'da bir köpek balığı ya.
Bodrum'a da köpek balığı geldi. Hem de iki tane bayağı görünüyor yani. Hani selamünaleyküm aleykümselam.
Ya ben o şeyleri görüyorum. Böyle işte haberleri, tweetleri, mimleri ya da bunların mimleri de yapılıyor böyle hani şey, bizdeki şeyler hani böyle komikli fotoğraflar yazılır.
Evet.
İşte yok işte New York'a akbabalar gelmiş. İşte ondan sonra farklı böyle vahşi hayvanlar artık şehirlere böyle yaklaşmaya başladı. Böyle haberler bir de bunlarla tiye alan bunları böyle dalga geçen
Dalga geçen, evet dalga geçen bir grup var.
böyle tropik bir yeri koymuş mesela.
Hı hı.
Çok böyle işte şahane bir kumsal var, okyanus var filan şey diyor. Bakın diyor doğa kendini nasıl yenilemiş. Burası <laughs> Kahramanmaraş falan <laughs> yazmış. Böyle Allah Allah saçma saçma.
Ya işte öyle. Ama insanlar çok evet sıkkın, moralleri bozuk. Şeyde de Cape Town'da da Cape Town var ya şu an.
Yani neresi Cape Town? Hadi söyle bakalım bize bilmeyenler. Neresi Cape Town? Güney Afrika değil mi? Cape Town.
Ha, tamam evet thank you.
Konudan koyunca tamam mı?
Hayır yanlış biliyorsun. Yanlış biliyorsun. Cape Town orası değil.
Uydur değil mi? Şeyde tamam hatırladım.
Amerika'da Cape Town.
Afrika'da. Çünkü şey vardı. Assassin's Creed 4. oyunu var. Black. Orada böyle işte şeyler var. Vasal böyle ne diyorlar?
Evet ya hazır oyun demişken birazcık onları konuşalım.
Hmm,
Sen hangi oyunlar oynuyorsun? Mesela ben Witcher'ı biliyorum. Senden biliyorum. Tabii.
evet,
Hani neler oynuyorsun? Biraz öğrenelim ya.
Witcher oynuyorum. Neler oynuyorum?
Evet.
Ben zaten hani Witcher'ı 1, 2, 3 böyle baştan sona hepsini oynadım. Daha önce hiç oynamamıştım.
Hı hı.
Satın almıştım. Bayağıdır böyle bir senedir, bir buçuk senedir falan herhalde duruyordu. Bir ara oynarım falan diye bekletiyordum Steam'de. Witcher birden başladım. Daha böyle eskice bir oyun. Ama o şeye girmem güzel oldu. Yani o özellikle birinci oyundan başladım. Hani hem hikayeyi anlayayım hem böyle oradaki işte evreni, o evrene girip olsun diye.
Evet.
Yani güzel, farklı bir şey. Tabii yani bizim böyle beklediğimiz gibi aa süper bir yer böyle işte fantastik böyle bir trip değil. Mesela bak Harry Potter evreni öyle. Şimdi Harry Potter işte hikayesini, evrenini bilen 100 kişiden 99 der ki hani sorsalar Harry Potter evrenine yaşamak ister miydiniz orada diye. Evet. 100 kişiden 99'u belki hani yapmış. Belki %1 bir tanesi aman ne olacak. Orada da farklı olmaz işler falan diyebilir. Ama Witcher evreni öyle bir yer değil. Orada çünkü gerçekten şey var yani yaşam mücadelesi var yani böyle işte sadece şeyler de değil. Yani yaratıklar, canavarlar falan da değil. Büyücüler vesaire vesaire. Onun haricinde bir de şeyler var. İşte siyasi durumlar var. Zaten şeyde geçiyor, Orta Çağ'da geçiyor. Bizim hani çağımızda Orta Çağ'da 1100, 1200 o civarlarda geçiyor. Şeyler var. İşte bu az önce bahsettiğimiz olayların hepsi var. İşte açlık, kıtlık, salgın, savaşlar, yağmalar. Bir de bunların yanında işte şeyler var ekstra. <laughs> Canavarlar var. Onların işte ortaya çıkartmış olduğu sıkıntı durumları var. Zaten şeyde izleyenler diziyi Netflix'te az çok o atmosferi.
Dizi pek güzel değil ya. Hayır, katılmıyorum. Dizi güzel değil.
Evet.
Hani GTA'nın dizisi yapılsa daha güzel olurdu.
Ama
O kıvam. Öyle bir kıvam yani.
şöyle, biz seninle konuşmuştuk bu konuyu. Yani orada o da bir hikaye anlatımı. Tamam evet tabii ki kitaplara kıyasla ya da
Bana biraz uzun geldi.
oyuna kıyasla. Herkes de benzer yorumlar yapmış gerçi.
Evet.
Ya bu bir saat ya da 50 dakika falan değil de keşke 40 dakika mı olsaydı bu dizi falan gibisinden.
Kesinlikle.
Ya öyle bir anlatım seçmişler.
Kesinlikle sıkmadan.
Bir de birkaç farklı
Çünkü bak ben bir Türk olarak söylemek istiyorum. Şöyle mesela biz Türkiye'de Türk dizilerini oturup 2,5 saat izleyebiliyoruz. Bak bunda bir şey yok. Yani izleyen izliyor ama nedense
bir oturuşta mı izliyorsun 2,5 saat ama o da var.
şöyle ama Amerikan dizileri veya yabancı dizilerde hepsini katacağım. Yani bu işte La Casa de Papel, işte Dark, işte efendim hepsini katacağım.
Hı hı.
Yani hep kısa bekliyoruz. Belki de bu birazcık Friends ve How I Met Your Mother etkileri olabilir.
Onlar kaç dakika? Mesela
Çünkü onlar hep 20 dakika. Tamam mı? Çıtır çerez gibi alışıyoruz.
ha işte o şeyler o tüketimden ama işte tüketim kültüründen. Yani diziyi de tüketiyorlar böyle. Çerez gibi tık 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 bir bölüm, bir bölüm daha, bir bölüm daha atayım.
Hı hı. Evet.
İşte Friends izliyor gibi ya da işte dediğim gibi How I Met Your Mother izliyor gibi.
Yani bir de öyle ki ben
Saydığım dizilerin hiçbirini izlemememe rağmen tahmin yapabiliyorum.
<laughs> evet.
Ben şey izliyorum mesela. The Big Bang Theory izliyordum. O da aynı o kafada. Hani böyle 20 dakika E,
Evet, o da çok güzel. Kesinlikle o oradaki tabii oyunculuklar da çok güzel. Yani ayrı bir başyapıt. Biliyorsun Young Sheldon diye yeni bir dizi yaptılar. Sheldon'ın küçüklüğünü anlatıyorlar. Young Sheldon, genç Sheldon.
ha, onu da
Evet, evet. Evet. Orada küçük
o, o lore'u kullanabildiğimiz kadar kullanalım diyorlar yani.
tabii ki de yani o küçük çocuk işte eldiven takıyor.
Hı.
Annesi dahi kimseyle tokalaşmıyor, öpüşmüyor, yanlış buluyor. Yemek yer, yemekten önce yemekten sonra yemek arasında dolu ellerini yıkıyor falan filan böyle şeyler. Yani mesela Dark. Dark uzun ama gidiyor. Konusu gerçekten güzel.
Evet.
Bak zaman makinesi, zaman yolculuk tipik konu ama yani Almanlara teşekkür mü edeyim bilmiyorum ama gerçekten çok güzel işlemişler.
Dark'ta bir saat mesela değil mi? Dark'ta bir saat yani.
45 dakika 50 tabii tabii bir saat. Bir saat.
Şey değil yani. İşte 20 dakika 30 dakika falan değil. O da bir saat.
Değil ama Dark'ta yarıyor, gidiyor Dark'ta.
Hmm.
Mesela ben hiç Game of Thrones izlemedim.
Şeyle alakalı biraz da o hikayenin içine girip girememekle alakalı yani sarmasıyla alakalı.
Kesinlikle evet. Evet. Evet.
E şeyde de öyle. İşte Witcher'da da öyle. Hani dediğim gibi ben o hani o hikayenin içine girmek için özellikle mesela birinci oyundan başladım. Hatta şeyleri de buldum PDF olarak falan kitapları da birinci kitaptan okumaya başladım böyle yavaş yavaş ağır ağır okuyorum.
Hı hı.
Sindire sindire acelesi yok. Çünkü şeye baktım. İşte kitapların fiyatlarına baktım. Uçmuş tabii ki. Bir de bir tane iki tane değil hani yedi tane kitap var. Aldığın zaman da işte tek tek almak alsam mı işte set olarak mı alsam sete bakıyorsun <laughs> uçmuş fiyatlar kitap setine 150-200 lira vermek pek işine gelmiyor yani insanın. Öyle olunca da dediğim gibi ya o şeye girmek
Mesela Game of Thrones da öyle.
Hı.
Eğer internette, evet ben de izlemedim.
Yani mesela benim izlediğim şeylerden bir tanesi.
İnternette yaratılan algı yüzünden ben soğudum diziden. İzlemek istemiyorum diziyi. Hani
Kaç bölümdü? Game of Thrones kaç?
o kaç sezon ya? 6-7 sezon mu? 7 sezon mu? 8 sezon mu? Öyle bir şey.
Ha şey, süresi ne kadar? Bir bölüm süresi.
O da 40 dakika galiba. Ben hiç bilmiyorum. O uzundur ya. 20 dakika olamaz o. 40 dakikadır. Yani
Galiba dediğim gibi 5 sezon falan var.
bir soğukluk geldi. Bir de ya açıkça söylemek gerekirse ben birinci bölümünü izledim. Bana çok ağır cinsel içerikli geldi.
Hı.
Ya açıkça söyleyebilirim burada yani.
O şeyde hep var ama.
Çok ağır cinsel içerikli geldi.
Bütün yeni dönem bu internet dizilerin çoğunda o dediğin var mesela işte Witcher dizisinde de var, şeyde de var.
Maalesef, maalesef gördük.
Yani
Evet.
bu son dönemde popüler olan bütün işte La Casa de Papel vesaire vesaire. Onların hepsinin içinde var çünkü
Orada var mı bilmiyorum ama bayağı açık seçiklik var. Ya ben rahatsız oluyorum. Rahatsız olmayan vardır. Beni ilgilendirmiyor ama ben rahatsız oluyorum.
onu bilerek yaptıklarını düşünüyorum. Bilerek katıyorlar, dizilere dahil ediyorlar.
Maalesef.
Hem şeyi vermek için hani şu görüşü, bakın bu da hayatın içinden olan bir şey. Böyle hani
Ama biliyoruz zaten.
tabu haline getirilmemesi gereken bir şey diye sürekli bunu gözümüze gözümüze sokuyorlar.
Biliyoruz.
Bir ikincisi yani o işte dizilerin, filmlerin yapımcıları da sadece tüketiciyi düşünerek safi niyetlerle yapmıyorlar o dizileri, filmleri.
Maalesef.
En çok nasıl satar? Hani en çok sattıran şeyler nedir? Cinsellik sattırıyor mesela. Bir numaralı şeylerden bir tanesi sattıran. Başka bu işte tartışma ortamı, linç ortamı onlar sattırıyor.
Linç, evet. Challenge.
Linç, yani challenge biraz daha masum kalıyor.
Linç. Kışkırtma.
Challenge kültürü çok kışkırtma işte ya da linç hani şey ona diss atma falan.
Kışkırtma.
Bunlar hep internet kültürünün getirdiği şeyler ve işte şeyler de kullanıyor bunu yani.
O zaman buradan söyleyelim. Biz bugün şu an tabii 22.04. Biz haftaya YouTube üzerinden Instagram'la da bağlantılı çekiliş yapacağız. Gençler artık kim izliyorsa. Ya biz Instagram'da da söyleyeceğiz ama burada da söyleyelim. Bir de Taha Bey yeni YouTube kanalı açıyor.
<laughs>
<laughs> Oyun oynayacak kanalında.
Bir sürü şey açtı.
Yani aynen buna ek olarak yani.
O makyaj videoları yapacak.
Aynen ben de makyaj videoları yapacağım. Bunun farkına vardık. Zaten açıklamada da yazacağız, merak etmeyin. Böyle şey yapmayalım, çok fazla tutmayalım çünkü izlenmiyor biliyorsun. Yani 20 dakikadan sonra ben de izlemiyorum. Bizim bir 15 dakika, bizim bir 15 dakika oldu.
Kaç dakika oldu?
20.41'de başladık. 13 dakika oldu. 10 dakika minimali bizim için yeterli.
Çok, çok da uzun değil. Yani birazcık daha muhabbet edebiliriz.
Biz her hafta biz bunu yapalım.
Yani.
Bakalım izleniyor mu, izlenmiyor mu? Vallahi izlenmeye göre gidiyoruz artık. Yapacak bir şey yok. Üzgünüm. Hani açık ama gerçek. Kanala abone olun. Görüyorum ki böyle biraz daha boş yaptığımız videoları seviyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Olabilir tabii ki de. Evet, Taha Hoca'nın gitarı.
Evet, kendisi gitar çalıyor. Yani profesyonel değil ama amatör de değil. Öyle söyleyeyim. Arasında bir yerde, arada bir yerde. Elektro gitar çalıyor.
Arada bir yerde.
Aynen. Ben sadece Caddelerde Rüzgar çalabiliyorum. Olsun. Yani öyle. Başka meziyetlerim var. Öyle söyleyeyim. Başka meşguliyetlerim var. Görüşmek dileğiyle. Bize abone olun. Bizi beğenin. <laughs> Yaklaşın kameraya. Kendinize çok iyi bakın.
<laughs> Kanalıma abone olun. <laughs> Videoları da beğenin.
Kabakan. Aynen. Enis Kirazoğlu'na buradan şey olacak bizde hani filmimde Stanley Kubrick'e selam yolladım. Aleykümselam. <laughs>
Aleykümselam.
Bizim de şimdi öyle olacak. Videoda Enis Kirazoğlu'na selam yolladım. Aleykümselam.
Evet ama peki onun bundan haberi var mı?
İşte yok. Yok yani.
Ama belki bakarsa olur da yarın öbür gün böyle izlenmeler artarsa.
Yani belki.
Adamın da böyle güzel.
Belki bilmiyorum.
Nereden nereye falan deriz o zaman. Kadere bak.
Der miyiz? Der miyiz? Deriz ya. Niye demeyelim?
Yani
İstikrar başarıyı getirir değil mi? Üf, güzel laf söyledim. Şuraya yazalım.
well said.
Üste yazalım. Aynen istikrar başı. İngilizcesini alabilir miyiz?
Well said. İyi dedin yani.
Ya atasözünün İngilizcesini alabilir miyiz? Alamazsın. <laughs> Şu an veremiyorum.
Hangi atasözü?
Demin söyledim. İstikrar başarıyı getirir.
Ha.
Hadi bakalım. Advance'ler konuşuyor.
Consistency
Evet.
brings achievement falan diyebiliriz.
Ya adam söyledi ya. Vallahi söyledi. Helal olsun söyledi.
Yani tutarlılık hani diye söyledim, çevirdim mi?
Tabii yani. Evet tutarlılık. Evet doğru güzel.
İstikrar bizim Türkçemizde ne demek? Hani tutarlılık.
<laughs> Bizde istikrar sürsün. <laughs> Bizde öyle.
Ülkemiz düşünsün falan.
Aynen. Şu an ne okuyorsunuz kitap olarak? Ben göstereyim.
Ha şey, evet.
Bunu okuyorum ve gerçekten akıcı, efsanevi.
Gözlük var. Evet.
Bayağı güzel. Tavsiye ederim.
Kitabım burada değil. Benim kitabım içeride. Ben de şeyi okuyorum.
Evet.
Hala bitiremedim. Son 50 sayfası falan kaldı ama ben de Homo Deus'u okuyorum işte.
Ne? Ha evet, sen onları seviyorsun ama.
Şeyin ikinci kitabı.
Hı hı.
Sapiens'in ikinci kitabı. O da böyle hani dediğim gibi sindire sindire okunacak bir şey zaten.
Ben
Böyle yavaş yavaş okuyorum.
hı hı.
350 küsür falan sayfadayım. Zaten 400 sayfa. Hani son bir 50.
Ben onu bir ara senden alayım. Şu korona bitsin.
Ben şeyde Metro serisinde verecektim sana doğru.
Ben metroyu geç şeyi de okuyacaktım. Douglas var ya, otostopçunun.
Ha, Galaksi Rehberi.
Ben daha onu okuyacaktım yani. Benim çok okumam gereken vardı.
Tamam.
Neyse, kendinize iyi bakın.
Ya o biraz okuyabilirsin. Zaten şey ilk sadece birinci bölüm falan kısa.
O da bayağı akıcı. Douglas da akıcı.
Evet. Ya akıcı tabii de şeye göre. İşte mizahi hani amaçla çıkarılan bir şey. Tabii bir de şey mizah hani böyle alaycı falan mizah. Direkt İngiliz mizahı.
Tabii. Lirik aynen. Onlar seviyorlar öyle şeyleri.
Bize çok uymuyor ama şey yapabiliyorsan, yani o tarzı seviyorsan okuyabilirsiniz.
Bir de bu aralar bir de konuşulan şey var biliyor musun?
Zaten çerezlik.
Ofansif mizah. Hani şey gibi düşün.
O zaten yani şey son zamanlarda işte daha çok gündeme geldi ama zaten hep var olan bir şeydi o zaman.
Kesinlikle.
İşte kara mizah ya da ofansif mizah.
İşte hani evet. Yalnız kara mizah değil o. O biraz daha hani insanların eksik veya ayrık duygularıyla dalga geçme. Hani mesela sen bir siyahisin ve siyahilerin zamanında gördüğün ezikliklerle dalga geçiyorsun gibi.
Hmm.
Pardon, yaşadıkları sorunlarla dalga geçiyorsun gibi. Orada biraz etik kısımları var.
Sorunlar da aslında dalga geçmek için değil o. Yani o konuları gündeme getirerek şey yap hani mizahın oradaki amacı şu. Ya bakın işte böyle şeyler ama hani bu konulara bile bilmemiz lazım. Yani onları atlatalım bir daha böyle şeyler yok.
Gülüyoruz. Hani evet, evet, evet. Evet. Amerika'da bu çok yapılan bir şey mesela.
Ya da siyahiler üzerinden ya da işte Yahudiler üzerinden sürekli bu tarz konular yapıyor. Ülkemizde de işte <laughs> yeni yeni geliyor son zamanlarda ofansif mizah.
Maalesef. Evet. İşte alışmak gerekiyor veya alışmalı mıyız bilmiyorum.
Ya alışmalı mıyız? Bence alışmalı şart değil yani. Alışmak da şart değil. Çünkü o farklı bir kültür.
Hı hı.
Dediğim gibi hani her milletin kendi işte şeyi var. Kültürü var. Kendi işte komik bulduğu güldüğü şeyler var.
Evet, evet.
Bizim bambaşka bir kültürümüz var ve çabuk şey yapabilen bir milletiz yani. Şahsen ben kendim de öyleyim. Çok çabuk hani şey yapabiliyoruz.
Evet.
Kızabiliyoruz bir şeylere, sinirlenebiliyoruz, tepki gösterebiliyoruz. Biraz da şey kültürünün etkisi bu.
Ben
İşte Doğu, Orta Doğu falan bu coğrafya, Türkiye bunların çoğu benzer karakterde yani ortak karakterde.
Doğu, Doğu maalesef.
Avrupa bize daha uzak. Hatta şey derler hani Avrupa'ya giden insanlar vesaire, mesela Amerika'ya giden. Yani bunlar soğuk insanlar. Nasıl böyle hani duygusuz, ruhsuz, soğuk bir millet falan böyle.
İşte aslında duygusuz mu yoksa biz mi çok abartıyoruz bu duygu meselesini? Bence o.
Bence biz bir daha ağır yaşıyoruz.
Kesinlikle bence de evet. Evet.
Ama tabii o da şeyle alakalı işte o insanların kültürüyle, milletiyle, işte Yediği içtiğinden bile, konuştuğundan, her şeyinden, tarihinden, yaşadığı olaylardan.
Hı hı.
O yüzden de biraz böyle tepki göstermek daha bizde şey olabiliyor. Daha yaygın olabiliyor. Öyle.
Ve böyle. O zaman kapatalım.
Peki o zaman bu akşamlık bu kadar diyelim.
Kendinize çok iyi bakın. Evet, bu haftalık bu kadar olsun. Haftaya tekrar böyle bir
Bugün de böyle olsun falan diye böyle <laughs> Instagram storiesi gibi bitirelim. <laughs>
aynen öyle. Boş yapmak lazım.
Böyle arada troll yapacaklar.
Evet. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Görüşürüz. Ya şimdi bu kitap şöyle mesela. Abi Ghostbuster, tamam mı?
Evet.
Hayalet yakalıyor abi ve hayaletleri bir daha öldürüyor. Ondan sonra kardeşi ölüyor işte, tamam mı? Kardeşini de öldüren adam ona işte şey yapıyor. Neydi onun adı? Kanla yazıyla <laughs> kanla <laughs> kanla diyor ki yazıyla merhaba Erik, bunu senin için yaptım. Adamın adı Erik.
Ya merhaba yanlış da diyor. Bir de yani.
Komik değil.